Urfa Mardin beylere kestiler yollarımı. Aman aman aman, kestiler yollarımı. Seni sevdiğim için kestiler yollarımı. Aman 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 aman, kestiler yollarımı. Teşekkürler. Yan bağlama, eşer bunu, yan bağlama, yan bağlama. Ben söyleyeyim sana.
Projede bizimle birlikteler. Karaköprümüzü ilçe yaptılar. Bugün de Karaköprü'nün kaymakamının atamasını gerçekleştirdiler. Ben bu anlamda teşekkür ediyorum. Minnet borçluyum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ramazan'ın bizlere, bizden farklı coğrafyalara da hatta ellerimizin uzanmasına imkan sağlayan o bolluk, bereket dolu gücünü birlikte yaşattığınız ve birlikte yaşadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Ve bugün burada biz belki de bir şeyi gösteriyoruz. Biz hem Ramazan'ın maneviyatını iftar sofralarımızda, teravih namazlarımızda, sahurlarımızda, ağzı dualı insanlarımızın gönüllerinde gösteriyoruz. Ama aynı zamanda da birlikte keyifli bir hayatı paylaşmanın, birlikte mutluluğu, birlikte neşeyi yaşamanın güzelliğini de gösteriyoruz. Ve biraz önce o kısacık birkaç dakikalık tanıtım filminde de gördüğümüz gibi biz aslında burada Urfa'yı, yeni Urfa'yı birlikte sizlerin ve bizlerin emeğiyle, desteğiyle, gayretiyle yeniden ve gerçekten inşa ettiğimizi görüyoruz.
Ve inşallah bugün nasıl burada bu güzellikleri yaşadıysak, bu musikinin keyfine vardıysak, işte yanımızda gençlerimiz spor yapıyorlar, parklarımız, sosyal tesislerimiz açılıyor, projelerimiz bir bir gerçekleşiyor. İnşallah bunların nicelerini de birlikte inşa edeceğiz. Emeğinizle, duanızla bunu başaracağız diyoruz ve hepinize hayırlı ve mübarek Ramazanların nicelerini birlikte yaşamak üzere diyoruz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Söyle yazmasına, sünmenin basmasına, hani doktor getirme, yarın hastasına. Haydi haydi, hay haydi, teydoki, şimdi şemmem oki, bir aşıkla taoki, bejna bejna ve haydi haydi. Cane cane, varım meydane, bir hoş var meydane, var.